Çankırı'da cenazeye giden vatandaşları taşıyan midibüsün şarampole devrilmesi neticesinde yirmi dokuz kişi yaralandı. Kaza sabah saat sıfır yedi otuz sıralarında Çankırı-Kızılırmak Karayolu Dedeköy mevkinde meydana geldi. A K idaresindeki midibüs, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde şarampole devrilirken, kazada midibüste bulunan yirmi dokuz kişi de yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar hastaneye kaldırıldı.